Evet, hastamıza burun ucu dolgusu yapacağız. Kimlere yapıyoruz burun ucu dolgusu? Özellikle burun hattında çok böyle şu burun kökü dediğimiz bölgeye çok fazla yapmak istemiyoruz. Çünkü orası biraz daha tehlikeli. Arterlerin, göze giden fasiyal arter dediğimiz arterin geçtiği yol üzerinde bulunduğu için bu bölgeye yapmak istemiyoruz. Nereye yapıyoruz? Burun ucu düşüklüğü olan hastalarımızda burun ucunu kaldırmak için yapılabilecek bir dolgu. Burun dolgusu biraz kritiktir. Uzmanlık ister. İlk medikal estetiğe başlayan hekimlerin yapması çok önerilmez. Belli bir zaman geçtikten sonra, el alışkanlığı olduktan sonra, tecrübeden sonra yapılır. O yüzden burun ucu kritik bir dolgudur. Burun tip dediğimiz burun ucunun düşüklüğü olan bölgelerde biz bu burun ucuna kıkırdağın iki kıkırdağın arasına kanülle girip o iki kıkırdağın arasında dolguyu veriyoruz. Sert dolgu tercih ediyoruz ki kemiği taklit etsin diye. Alttan giriyoruz. Tam uç kısmına veriyoruz. O da burun ucunu yukarı doğru kaldırıyor. Bunu desteklemek için burun köküne, burnu aşağı doğru çeken bir ligaman var. Onu serbestleştirmek için botoks yapıyoruz aynı zamanda. Burun dibine botoks yapınca o aşağı doğru çeken ligaman gevşiyor ve o da burun ucunu yukarı doğru kaldırmak için destekliyor. Bu ligaman gevşediği için burun ucu yukarı doğru kalkıyor. O yüzden genelde burun ucu dolgusu ve botoksunu beraber yapmayı tercih ediyoruz. Botoks aynı zamanda konuşurken burun ucu oynayan kişilerde o oynamasını da engelliyor. Bir de önemli bir detay şu. Daha önce burun ameliyatı geçirmiş kişilerin burun anatomisi değiştiği için, damarların yerleri değiştiği için burun ameliyatı geçirmiş olan kişilere yapmayı tercih etmiyoruz burun dolgusunu. Ameliyat geçirmemiş kişilere yapmayı daha çok tercih ediyoruz. Ve burun ameliyatları eskiye göre azaldı, yapılması azaldı. Çünkü burun dolgusuyla artık birçok şey halledilebiliyor. Hastamıza şimdi birazdan burun dolgusu yapacağız. Hastamızın burun ucu kıkırdağına bakıyoruz. Burada kıkırdak iki taraftan gelir. Ortasındaki boşluğa bulup tam buraya dolgumuzu yavaşça vereceğiz. Ama verirken önemli olan şu: elle destekliyoruz yan tarafa kaçmasın dolgu diye. Çünkü sadece orta kısımda kalmasını istiyoruz. Sağa sonra sola giderse istemediğimiz durumlar olabilir. Nadir de olsa. O yüzden çok az yapıyoruz. Bir de kritik şeylerden biri şudur. Burun dolgusunda her seferde 0.2 cc'den fazla yapmayı tercih etmiyoruz. Bakın burun ucu dolgusu yaptıktan sonra uç kısım hemen yukarı doğru kalktı. Şuradaki bu ucun aşağı doğru düşme şeklini yukarı doğru kaldırdık. Alttan doğru yaptığımız için.
Bu aynen bu şekilde geliyor şu anda. Şimdi botoks yapacağım. Burun dibine. Biraz önce bahsetmiştim. Buradaki kökte ligaman var. Bu ligaman aşağı doğru çekmesin diye çok az botoks yapıyorum. Bu aynı zamanda bir güzel yanı daha var. Dudağı da yukarı doğru biraz kıvrımını artırır.